Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti hepimizin üzerine olsun inşallah. Evet kıymetli dostlar, yaşantımızın adeta bir parçası haline gelen koronavirüs salgını ile insanlığa verilmek istenen mesajlar nelerdir? Bu soruların cevaplarını bulmaya çalışacağız. Koronavirüsün insanlığa ilettiği ilk ve önemli mesaj ölümün varlığıdır. Günümüzde adeta hiç ölmeyecekmiş gibi bir yaşam sürdüren insanlığa bu gerçekliği varlığıyla anımsatıyor ölüm. Ne tuhaftır ki bu salgın neticesinde ortaya çıkan şaşırtıcı ve bir o kadar da anlamsız netice, insanların adeta virüsten önce ölüm yokmuş gibi davranmaları ve virüsten sonra ölüm meydana gelmiş gibi bir algıya sahip olmalarıdır. Zira ölüm yaşam var olduğundan beri vardır ve kıyamete kadar da varlığını sürdürecektir. Evet kıymetli dostlar, normal yaşantısında ölümü unutanlar Ankebut suresi 57. ayette geçen her nefis ölümü tadacaktır, sonra bize döndürüleceksiniz ayetini akıllarından hiç çıkarmasınlar. Günümüzde hem maddi hem de manevi anlamda adeta bir bataklığın içine saplanmış olan insanoğluna koronavirüsün ilettiği ikinci mesaj, hayatımızda temizliğin ne kadar önemli olduğudur. Zira İslam insanlığa hem maddi hem de manevi anlamda temiz olmayı emrediyor ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem temizliğin imanın yarısı olduğunu belirtiyor. Bu salgın sonrasında yetkili ağızların insanlara ilk tavsiyesi ellerin düzenli olarak 20 saniye boyunca sabun ve su ile yıkanmasıdır. Bizler bu tavsiyeyi yeterli bulmuyoruz elbette. Çünkü ellerimizi 20 saniye boyunca su ve sabun ile yıkadığımız kadar kalplerimizi de her gün 5 vakit iman ile yıkamamız gerekmektedir. Ki böylece hem maddi hem de manevi anlamda arınmış olacağızdır. Koronavirüsün insanlığa ilettiği diğer bir mesaj yeni bir siyasal düzenin varlığıdır. Günümüz dünyasının insan doğasına aykırı olan ve günümüz dünyasına hakim bulunan yönetim sistemi kapitalizm, daha önceleri yaşanan birçok ekonomik krizde olduğu gibi bugün de meydana gelen bu salgın ile varlığını devam ettirmesinin mümkün olmadığını ve yıkılmaya mahkum bir sistem olduğunu gözler önüne sermektedir. Bu salgında kendilerini dünyanın hakim gücü ve hatta süper gücü olarak addeden ülkelerin dahi aciz kaldıklarını, çözüm üretemediklerini, sağlık sistemlerinin çöküntüye uğradığını, ekonomilerinin bataklığa saplandığını, maddi ve manevi anlamda dahi yoksul bir halde olduklarını gözlemledik. Zira insanı insan olarak görmeyen bu sistemin ayakta kalması pek mümkün değildir. Günümüzde derinleşen bir siyasal boşluk mevcut bulunmaktadır ve İslam bu boşluğu doldurabilecek tek hakim sistemdir.
Evet kıymetli dostlar, koronavirüsün insanlığa ilettiği diğer bir mesaj Allah'ın tüm insanlığa kendini hatırlatıyor olmasıdır. Şunu çok iyi biliyoruz ki insanlık olarak başımıza gelen bu felaket boşuna değildir. Adeta Allah'ı unutarak zelil bir yaşam sürdüren insanoğluna bu virüs ile aziz ve yüce olan Allah, yerlerin ve göklerin ve bu ikisi arasında bulunan her şeyin tek sahibi olduğunu açık ve net bir şekilde hatırlatıyor. Bu salgına çözüm üretme konusunda aciz kalan birçok Avrupa ülkesinde okunması yasak olan ezanların Avrupa semalarını titrettiğine ve Amerika Birleşik Devletleri dahil birçok ülkede Kur'an seslerinin yükseldiğine şahit olduk. Bu da insanoğlunun ne kadar aciz bir varlık olduğunun en büyük delillerinden sadece birisidir. Bu felaketlerde üzerimize düşen önce birey sonra toplum olarak gerekli dersleri çıkarmaktır. Bu kapsamda Hazreti Ali'ye sorarlar. Başımıza gelen sıkıntılar imtihan mıdır yoksa bir ceza mıdır? Hazreti Ali cevap verir. Eğer sizi Allah'a yakınlaştırıyorsa imtihandır, eğer ki Allah'tan uzaklaştırıyorsa cezadır. Bunun kararını varın siz verin. Bu sıkıntı bizim için bir ceza mıdır yoksa bir imtihan mıdır?